Merhaba, ben Derya Balcı. İhalemiz Var kanalına hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz ilanı 1 Eylül 2025'ten sonra yapılan bir işin başlatılması. Diyelim ki 1 Eylül 2025'ten sonra ilanı çıkmış bir iş uhdenizde kaldı. Öncelikle hayırlı olsun. Peki şimdi ne yapacağız? Adım adım bakalım. İlk olarak ihaleye uygulama projesi üzerinden çıkılmamışsa, yani ön veya kesin proje üzerinden ihaleye çıkılmışsa bu işlerde uygulama projesi idare tarafından iş programına göre yapılacak imalatlara başlanmadan en az 15 gün önce bir yazı ekinde yükleniciye teslim edilir. Bu metine uygun olarak uygulama projelerinin teslimi planlanmalı. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta, birim fiyatlı işlerin onaylı uygulama projesi bulunmayan kısımlarına başlanamaz. Uygulama projesinin yükleniciye onaylı olarak sunumunun planlanması önemli. Bunu bir köşeye koyalım. Biz sözleşme imza tarihine dönelim. Sözleşme imzalandıktan sonra sözleşmede yazan süre içerisinde iş yeri teslimi yapılır. Ancak işe başlamaya mani olacak ve yükleniciden kaynaklanmayan hukuki, idari, teknik veya fiili bir engel varsa iş askıya alınacak ve engel ortadan kalkınca fiili yer teslimi yapılacak. Geçen süre işin süresine eklenecek. Yüklenici fiili olarak yer tesliminin yapıldığı tarihten itibaren 15 gün içinde iş programını hazırlayarak onaylanmak üzere idareye teslim edecek. Süresinde teslim edilen iş programı idarece kontrol edilecek. Uygun bulunmaması halinde uygun bulunmama gerekçeleri de belirtilerek bir defaya mahsus olmak üzere 5 günlük bir süre verilerek düzeltme istenecek. Yüklenici onaylanmış iş programının kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren 10 gün içinde teknik personel bildirimi ve eklerini idareye sunacak. İdare bu personel hakkında gerekli incelemeyi yaptıktan sonra kabul edip etmediğini 10 gün içinde yükleniciye bildirecek. 10 gün içinde herhangi bir bildirim olmazsa uygun bulunmuş sayılacak. Burası önemli. Usulüne uygun teknik personel bildiriminde bulunulmadığı sürece hiçbir imalat yapılmayacak. Şöyle özetlersek, onaylı uygulama projesi işlemleri dikkate alınacak. Sözleşme sonrasında iş yeri teslimi ve fiili yer teslim işlemleri yapılacak.
Sonrasında 15 gün içinde iş programı hazırlanacak. 5 gün içinde iş programı talep ediliyorsa düzeltilecek. 10 gün içinde teknik personel bildirimi yapılacak. 10 gün içinde teknik personel bildirimi uygunluğu kontrol edilecek. Ve tüm bunlara baktığımız zaman fiili yer tesliminden 40 gün sonra iş başlayacak. Çünkü usulüne uygun teknik personel bildirimi yapılmadan iş başlayamıyor. Peki iş programı düzenlerken ödenek başlangıcı bu işlemlerden sonra mı yapılmalı? Bunu yorumlarda sizden bekliyorum. Bugünkü gündemimiz ilanı 1 Eylül 2025'ten sonra yapılmış olan bir işin başlatılması. Siz de bu başlatma konusuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bu videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.